Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Miraç da yanımda var ama saatte konuşuyoruz, yanımda değil. Evade
Videoyu oğlum ben daha yapmadım.
olsun. Evade oyununu oynayacağız.
Dur oğlum bir dakika ya.
Girdin mi sen?
Ben gidiyorum attı beni.
Ne oluyor?
Evet,
Ya ne oluyor? Bir yerde canavar var. Salatalık var ya.
evet arkadaşlar bugün saatten konuşarak Eva e, bir tane oynuyoruz arkadaşlar.
Öldüm bu arada ben.
Sen bir
Kanka yardım et. Neredesin?
Ya daha girmedim daha.
He.
İnşallah çok izlenir. İnşallah çok abone falan olur. Çünkü ünlü bir video.
Kanka böyle bu arada aboneleri söylersen abone olmazlar. Biri şu an beni yerde süpürge gibi, gibi sürtüyor. Tamam, şu an beni iyileştirdiler.
Ben de dinlememiştim. He.
Ne oluyor? Oğlum şu an benim arkamda salatalık beni kovalıyor. Gitti peşimde. Ya sus bir salatalık adam. Zebani salatalık. Zebani Efe var ya. Bu da işte zebani salatalık.
Ben
Turn myself into a pickle, Morty. Boom! Big reveal. I'm a pickle. What do you think about that?
Tövbe tövbe.
Pickle, Morty.
Aa, salata. Zebani salata.
Into a pickle, Morty. Boom! Big reveal. I'm a pickle. Pickle Rick. Turn myself into a
Zebani salatalık beni tam kıçımdan vurdu.
pickle. What do you think about that?
ben bottan girdim.
Turn myself into a pickle, Morty. Boom! Big reveal.
Babam dedi.
Girdin mi sen?
Babam evet girdim ben. Babam bir şey dedi. Farklı mısın?
Hayır. Siravon öldü dedi ama ölmedim. Biri beni iyileştirdi.
Çok korkunç.
Aynen ya.
Evde mi olacak?
Ha?
Evde mi olacak?
Nasıl yani?
Evin içinde doğduk ya oğlum.
Ben evin içinde doğmadım. Ben dışarıdayım şu an.
Aa, ben evin içinde doğdum. Lan nereye?
Mod bit. Bembeyaz ekran girdi. Tur başlıyor, tur başlıyor.
Dur bak dur. Dur bak. Seni gördüm ben. Seni gördüm.
Neredesin? Yanıma gel.
Neye basacağız?
Yanıma gelsene.
Hayır sen neye basacağız şu an?
Anlamadım.
Neye basacağız neye?
Bir dakika burada çıkmadı.
Ben bilmiyorum valla. Bende hiçbir ekran çıkmadı.
Dedim. Dur başlıyorum. Dur dur boş oldu boş oldu. Şey o karakter o. Lan.
Neredesin oğlum sen?
Koşturuyorum şu an bir yere doğru.
Ben de koşturuyorum kafama göre.
Sixty-four bits.
Ne oluyor? Oğlum benim arkamda dafuk bom var lan.
Ah, ah, lan dur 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 dur.
Kanka benim arkamda dafuk bom var.
Allah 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 Allah.
Kanka duyuyor musun beni?
Duyuyorum duyuyorum. Allahu Ekber.
Arkamda dafuk bom vardı daha demin.
Yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş geliyor peşinden. YouTuber geliyor.
Aa bak. Miraç.
Nerede nerede?
Buradayım.
Gördüm seni de. Çok boş verdim.
Kanka arkanda biri var. Geliyor.
Allah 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 Allah.
<laughs>
Yedi beni yedi beni ya.
Öldürüyor oğlum bu beni.
Ben de dedik ben de öldüm.
Biri aldı beni.
Kurtarın beni.
Kanka dur alacağım seni.
Ah al beni. Sen canlandırıldın mı?
Aa. Aa. Alırken beni de vurdu. Oğlum ne oluyor? otuz kişi saldırıyorlar.
Gözüm, gözüm kararıyor, gözüm kararıyor. Öleceğim. Kurtarın beni.
Benim de kararıyor.
Lan kurtarsam beni kurtarsaydın ya.
Aa, aldı beni biri.
Yine almadı.
Ben alacağım seni.
Ben öldüm bile oğlum.
Öldün mü? mister Beast geliyor. Tabii bu mister Beast'se.
Ben izliyorum ben. Ben seni izliyorum şu an. Arkadaşlar sırada izliyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Oradan çıkış yok. Güzel.
To stop a gay ben.
Aa!
Control, press the gay ben.
Bir anda gelecek
Nereden çıktı lan o?
Gay ben.
Bacağım kırıldı.
To stop a gay ben.
Evet arkadaşlar şu an bug'dayız.
Sen öldün mü şu an?
Öldüm tabii.
Oynaya bastım ben ha.
Aa. Yeniden doğmaya mı?
Hayır.
Çık.
on beş dedim.
Tamam ben de baş. Oğlum olmuyor ki.
Biliyorum biliyorum.
Ben şu an bir adamı izliyorum. Labirentte takılı kaldı adam. Tur başlıyor.
Dur başlayayım.
Oğlum ben neredeyim şu an? Normale tıkla kanka.
Ha?
Normale tıkla.
Ben buz kırıcıya tıkladım.
Ben de.
Gördüm de. Oğlum her şeyin elmas mı? Ha bir tek ben.
Kanka ben buz kırıcıyı seçmedim. Başka bir şey seçtim.
Ben buz kırıcı. Ne oldu?
Bizim seçtiğimiz. Buz kırıcı değil.
Ben yine evde doğdum.
Karpuz kafa var yanımda.
Ben evde doğdum.
Ay.
Aa, ben de hepimiz evde doğmuşuz ki.
Aynen. Herkes evde, dışarı çıkmak yok.
Sinemadayım lan ben.
Sinemada mısın? Ben neredeyim bilmiyorum. Backrooms gibi bir yere girdim ben.
Oha, oha, oha ne bağırıyor, ne bağırıyor?
Biri geliyor.
Bana geliyor, bana geliyor.
Ne gidiyor?
Geliyor.
Aa oradayım. Kaç. Geldi. Miraç. Aa, aa, aa.
Hayır, hayır. Aa, aa, vurma beni. Lan yeter, yeter.
Benim bağırışımı duydun mu?
Aynen. Lan gülme artık, gülme.
<laughs> Aynen. Ben sana bir gülerse.
Gel,
Aa, aldı beni.
ya, herkes seni alıyor zaten.
Alacağım seni kanka.
Bir kızını alıyor mu?
Bir dakika, kızın adı Noah.
Evet aldı. Aldı, aldı. Bir kızını aldı. Bir kız beni aldı ama tekrar öldü. Aha, aha, aha.
Öldün mü?
Oğlum alıyor beni tekrar ölüyor.
Biri geliyor.
Aynen geliyor.
Baba ezimler şeytan bismillahirrahmanirrahim. Kapı kilitli kapı.
Öleceğim, yürüyemiyorum.
Bant var. Yok.
Oğlum sekiz saat oldu yürüyor.
Geliyorum.
Ay ne geliyor? Ah ah. Yine. Ha, kurtaramadım.
Artıya bastım ama olmadı.
Çünkü direkt öldürdüm. Ben yürüyemiyorum bile oğlum. Ha, öldüm.
Şu an senin yanındayım.
Ay.
Bu arada on beş dakikadan uzun video yaparsan yüklenmiyor.
Aa.
Evet.
Bende yükleniyor ama bende şu an dokuz dakika.
Ben de geçer.
Ben yirmi dokuz.
Ben sende numara olduğu için numara olmayanlar da olmuyor. Bende numara yok ya.
He.
Of, adam çok iyi kaçıyor lan. Orası Levi, Levi diye birisi var, çok iyi kaçıyor.
Şu an beni izliyor musun?
Yok sana izlemiyorum. Şu an seni izliyorum. Öldüm.
İzlediğin gibi öldüm.
Aa, bu da kız öldü. İzlediğim herkes ölüyor. Arada da ölecek üzere.
Sen kimi izliyorsun? Ben O ile başlayan birini izliyorum.
Sadece bir kaldı.
What do you think about that? Pickle Morty.
Ay yok. Bak.
Pickle Morty. Boom! Big reveal.
Yavaş gidiyor bu arada.
I'm a pickle. What do you think about that?
Adamı salatalık öldürdü.
Bak demek S S S S S S iki bin on beş.
Turn myself into a pickle Morty.
Öyle bir adlı bir şey var.
Salatalığı izliyorum ben.
Aha tur başlıyor.
Aynen. Sinema.
Allah Allah Allah. Ben de
Ha yine. Kanka arkandayım.
Allah Allah. Ben olacak olacak ya.
Çıkılmıyor. Kanka gel öne gidelim. Öne öne öne.
Bak bak bak.
Tur başlıyor. Tam arkamda doğacak canavar. Tamam.
Allah. Oğlum oğlum çık bak şuradan.
Ben şu an Backrooms'ta gibiyim. Anime geliyor lan.
Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz.
Kedi. Çıkacağım mı oyundan?
Yok. Hadi videoyu bitir. Allah Allah Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Allahu Ekber.